Selamlar, herkese hayırlı günler. Kuşlarımızı dışarı çıkardık. Sonradan getirdiğimiz sabunların kanatlarını çözdük. Onlar da alıştılar hedeflerine. Yavrularımız uçmaya devam ediyorlar. Güzel uçuyorlar. Ee, kafa kaldırıp yükselmeye başladılar. Onları geçen gün teker teker de attım. Güzel uçtular. Ee, bir yandan da tüydeler. Kanattan da yavaş yavaş tüye girmeye başladılar. Fazla sıkıştırmıyorum şu an. Ama güzel, biraz D vitamini alsınlar, güneş alsınlar biraz. Ya şimdi yem bekliyorlar tabii elimden. Elime, elime geldiler. Gökbeyimiz burada. Dal taşımaya devam ediyor. Gökbeyimiz gözleri siyah. Maşallah var. Siyah gözleri var. Yavrusu da burada onun. Motor kuşumuz çok güzel toparladı maşallah. Bugün veya yarın nasipse yavrular çıkacak inşallah. Gel. Buraya, buraya, buraya. Yavrular halen açlar. Onları biraz önce attım. İkinci antrenmanını verdim. Otlara da bakın. Ot yemeye çalışıyorlar. Hedefe de etrafa da adapte olmaları için biraz gezdirmemiz lazım. Hedef etrafında dolaşmaları lazım. Tabii bir yandan da kedi e, tehditlerine karşı dikkatli olmaya çalışıyorum. Kovduğumuz kediler gelmiyor ama farklı kediler e, gelebiliyor, saldırabiliyor. Dikkatli olmamız lazım. Yemin oraya gidecek şimdi abi. Bu tarafa, bu tarafa hadi. Bunları görebileceğim bir alanda olmaları lazım. Sonradan getirdiğimiz sabuniler de içeri girmeye çalışıyor. Kümese girmeye çalışıyorlar. Demir kümese. Dışarı, dışarı. Hayır, sizin yeriniz orada değil. Ufaktan ufaktan yem atıyorum böyle azar azar. Üçer beşer tane.
Evet, gökbeyimiz elime geldi şu anda. Öyle alıştığı için öyle arada geliyor. Gel. Sen ye. Ben yavru üstünde olduğu için. Beyazımız da çok aç. O da biraz yesin. Sinekli sabunumuz, galaksimiz burada. Vitamin iyi geldiğini düşünüyorum. Daha iyiler. Ee, iki hafta önce biraz kırgınlıkları vardı o soğuklarda. Ee, ne vardı kuşlarımıza? Elma sirkesi, limon, sarımsağı karıştırdık. Sularında birkaç gün beklettik. Ee, o iyi geldi. Bayağı toparladılar çok şükür. Sonra e, videomuzda var. Takip ederseniz e, vitamin vardı. Toz vitamini sularına karıştırdım. Birkaç gün verdim. Çok az bir şey karıştırıp verdim. Arada üç dört gün dinlendirdikten sonra tabii peş peşe vitamin olmaz. Dumanlı yavrumuzun da kanadı aşağıda yordum onları. Olmaz kerata seni. Yeme gelmeye çalışıyor. Olmaz. Dışarı dışarı dışarı. Bu sabuniler sonradan getirdiklerimiz içeri girmeye çalışıyorlar buradaki kümesimize. Hepsinin yerini bilmesi lazım. Gökbeyimiz acıkmış o da. Gel bakalım. Gel. Gel. Gel burada gel. Elimde. Maşallahınızı esirgemeyin arkadaşlar. Gel sen de gel gel. Gel babanın yanına gel. Bayağı acıkmışlar. Gökbeyimiz iyi bir eke olduğunu düşünüyorum. Ee, özellikle dişiler konusunda, yavru bakma konusunda çok çalışkan. Çok güzel yavru bakıyor. Beyaz kuşların, beyaz ekelerin hemen hemen geninde var zaten. Yavru bakmayı, çoğalmayı seviyorlar. Birçok kuşun geninde beyaz kanı olduğunu düşünüyorum.
Birçok kuşla çok iyi eşleşiyorlar. Güzel ekilik yapıyorlar. Bu da annesinin peşinden oraya atlayacak herhalde. Sinekli sabunimiz galaksi kuşumuz da o da tüyde. O da yoğun tüy zaten belli oluyor. Yanından tüyleri fışkırmış. Yeni tüylerini dizmeye başlamış kanatlarını. Sen, sen olmaz. Sen yavrusun. Sen olmaz. Sen olmaz. Böyle geç. Böyle. Hadi böyle. Hadi. Ufaktan ufaktan yem atalım. Ben artık yavruları da uçurmayayım. En iyisi e, onlar artık meteor kuşumuz da geldi. Bak. Evet. Evet. Meteor kuşumuz yumurta üstünde yattığı için birkaç saat yem yemedi. O şu an o da aç. Hepsini doyurup içeri kapatacağım olmazsa. Gel. Gel oğlum. Gel, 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 gel. O ne? Yine mi getirdin kuş?
Ya bu sabuni de bu kızgın, bunu yavru almak için. Bu öyle şey uçmuyor.
Dur bir dakika. Dur orada şey e, ben videomu şimdi kapatıyorum.
Böyle uç.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.